Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber parkur yapacağız ve başlama noktasından başlayacağız.
Evet, şu an checkpoint aldım. Bakın diyor ki burada checkpoint aldınız, bir daha buradan canlanabiliyorsunuz diyor.
Hemen şöylelikle başlıyoruz parkurumuza. Oo, bayağı bir zormuş he.
Bu arada bu parkuru yapan benim. Ben yaptığımda geçiyorum. Oba. Oba.
Bakın burası en zor yer sayılır. Evet arkadaşlar, tren yönü sizce hangi yer? Bu taraf mı? Bu taraf mı? Yol ayrılıyor. Hepiniz bu taraf dediniz.
O zaman bu taraftan gidiyorum.
Sandıkta şey. Allah beni. Hop, doğru yermiş. Checkpoint alanı alıyoruz bu arada. Vurdum. Vurdum. Allah, vuramadım.
Allah!
Bir tanesini vuramadım arkadaşlar. O yüzden sıkıntı çıktı da. Pardon. Şunu vurdum. Şimdi sandığa geri koyuyorum. Ve diğer parkura geçiyorum. Bu arada checkpoint'imizi alalım. Evet, burada ne yazıyor? Başla yazıyor. Şimdi bakalım bundan nasıl gideceğiz. Başla! Huhu! Çok eğlenceli arkadaşlar. Sona geldik arkadaşlar. Evet, videomuzu beğendiyseniz sona geldik. Bakın böyle şeyler hediye etmişler bize. Bakın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Haydi görüşürüz.